Selçuk Azeri amatör işlerle ilgilenen federasyondaki görevli kişi bir kanala yaptığı açıklamada 1 Temmuz'a kadar amatör futbolun bölgesel amatör statüsünü açıklayacağını söylemişti. Bugün şu anda 1 Temmuz ve henüz kontrol ettim. Bölgesel amatörün statüsü açıklanmadı. Ben bunu her sene yazıyorum, her yerde söylüyorum. Bölgesel amatör lige üvey evlat muamelesi yapılıyor ne yazık ki. Çünkü orada da çok ciddi para harcayan kulüpler var. Ve bu kulüplerin hiçbirisi federasyondan 1 TL para almıyorlar. Yani yemesinden içmesine, deplasmanlarına kadar hepsini kendi karşılıyorlar ve federasyon bunlara tek yapması gereken adil bir yarışma ortamı hazırlayıp üzerine düşeni yapmak. Bunu da ne yazık ki şu ana kadar yıllardır olduğu gibi başaramadılar.
Maalesef.
O yüzden bir an önce şu bölgesel amatör ligin statüsü açıklansın ki takımlar da ona göre, özellikle bizim takımlarımız Darıca Gençler Birliği, Gölcükspor, Karamürsel Spor, Darıca, Türkiye'li hocasını açıkladı, çalışmalara başladı. Mağdur ediliyoruz. Lütfen federasyondaki gerekli kişiler bu mağduriyetleri, kulüplerin mağduriyetlerini, futbolcuların mağduriyetlerini gidersinler. Yaş kontenjanları alakalı da Hakan Bolat bir açıklama yaptı. Dedi ki İskenderunspor Kulübü Başkanı dedi ki genç oyuncular bu sefer de yüksek fiyat söylüyorlar.
Evet.
Fiyatlar yükseldi. Aslında zaten bunun olacağını biliyorduk yani. Günaydın tabii ki olacağı belliydi.
Olacağı belliydi yani.
Yani futbol arz taleptir yani ekonominin en baş kuralıdır bu. Arz talep. Eğer bir şeyin arzı varsa talep edilirse fiyatı artar. Talep edilmezse fiyatı düşer. O yüzden federasyon nasıl bir gecede devrim gibi bir karar alıp yaş kontenjanı çıkardıysa bence çok geç olmadan tekrar devrim gibi bir kural çıkararak bence acilen bu yanlıştan dönülmesi gerekiyor. Çünkü bu sefer de 20 yaşındaki futbolcular masaya 5 milyonla falan oturmaya başladılar. Çok hoş bir yere doğru gitmiyor bu durum. Bu aslında kulüplerin parasal anlamdaki durumları, işte 3. ligdeki artan maliyetler gibi durumlar, demin hocam da söyledi. Bu tamamen federasyonun aslında sert ve dik durmamasından kaynaklı. Lyon'u bugün adam küme düşürebiliyor. Lyon bir dönem Şampiyonlar Ligi'ne üst üste 8 sene katılan bir takımdı. Bunu bile federasyon küme düşürüyor borcundan dolayı.
En önemlisi mükemmel bir oyun kültürü olan takım yani.
Ama bugün ya o önemli değil abi. Tarihi olan bir takım. Bugün federasyon onu küme düşürmeye göze alabiliyor ama bugün Türkiye'de evet futbolcular çok para istiyor deniliyor ama kulüplerden de birçok girin bakın federasyonu, bunu herkes iyi biliyor. Kaç federasyonu UÇK'da dosyası var. O yüzden federasyonun görevi taraf olmak değil. Sadece kulüp tarafı yok, oyuncular tarafı da var.
Tabii.
O yüzden eşit bir şekilde yaklaşması gerekiyor.